A B C üçgen D B D E'ye eşit. Bu verilmiş. seksen derece verilmiş. A D E A D E burasıyla X diyelim. A F E A F E burası Y. X artı Y soruluyor. Nasıl bir şey yapabiliriz? Buraya A dersek buraya A olur. B dersek B olur. Burada X, şimdi iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için X iki A'ya eşit olur. Y de iki B'ye eşit olur. X artı Y isteniyordu. X artı Y iki A artı iki B'ye eşit olur. Ve şu kısımda A artı B artı seksen yüz seksene eşitti. sekseni sağ tarafa atarsak A artı B yüz olacaktır. Bizden de istediği iki A artı iki B. Yani A artı B'nin iki katı. Bu durumda iki çarpı yüzden iki yüz olarak bulunacaktır.